Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Ahmet nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ahmet bir, iki, üç atla. Girdin mi?
Girdim.
üç kişiyiz.
Kumlu adada mısın?
Evet. dört kişi olduk.
Evet. Ben şöyle zoom yapıp bakıyorum. Sen neredesin?
Zoom nasıl yapılıyordu?
Abi ama o bir yedi ondan oluyor benim bildiğim.
Sen hangi harfle yapıyorsun?
Ben ayarladım ayarladım. Bak yine aynı yerdesin Batu. Ben de aynı yerdeyim. Bak.
Zıpla.
Bak zıplıyorum.
Tamam, ben de zıpladım. Tam karşıma, tam karşımdasın.
Aynen. Abi benim.
O set çıktı bana neredeyse. Evet, set çıktı.
Hmm. Abi ya. Bana Skype'tan birileri bir şey yazıyor ama. Lan. Şu an şunu alayım.
Nasıl?
Aa, şu adamı indireceğim.
Ben de alabilirim onu.
Aha, sen kimin yerine gidiyorsun lan? Ha? Biliyorum. Batu aynı adamı vuruyoruz.
Biliyorum.
Aa, öldürdüm.
Öldü. Ben o adamın yerine gidiyorum.
Lan bu adam benim yanıma... Aynen git. Ama işte adam da benim yanıma gelmeye çalışıyor.
on altı saniye ama ben buradaki odunları kırıyorum.
Dikkat et düşme. Ah öleceğim. Abi üç okum kaldı. Ve bir tane adam bana geliyor. Bana doğru.
Ben karşıya geçiyorum o adamın yerine.
Abi acım şu an hem de çok. Heh, tamam git.
Abi vurdular beni.
Öldün mü?
Evet. Abi daha iki dakika olmadı ya.
Abi.
Abi böyle şanssızlık olmaz ya. Sen neredesin?
Ben şu an hala yaşıyorum. Şu adamı indireceğim. Ah vurdum.
Ben seni bekliyorum.
Zaten ben birazdan ölüyorum. Son bir okum kaldı. Ve ben oksuz yaşayamam.
Evet, gel bir tane daha oynayalım.
Geliyorum.
Ve aşağı atladım. Gidiyorum. Abi kim yazıyor ya bunu Skype'ın gidiyor. Abi şu an bembeyaz bir ekran çıkıyor. Ha, tamam.
Geldin mi sen?
Gördüm ben seni. Bak doktor oldum, bak karşındayım.
Tamam gel bir daha gel.
Bekle bir dakika, bekle bir dakika. Ben hemen şuna bir bakayım ya. Ya mal ya bu çocuk. Hadi gel atlayalım.
Ha, üç, iki, bir atla.
Abi hani serverda çok kişi var ya, o yüzden fena kasıyor.
Evet. Sen neredesin? Orman gibi olan yerdesin değil mi?
Ne?
Orman gibi.
Ortada ateşli yer var.
Ha.
Aynen dur ben sana yine zoom yapıp. Ay yanındayım.
Zıplasana.
Ay yanındayım Batu. Sol tarafında.
Zıpla. Tamam. Birlikte birbirimize şey yapalım. Sen ne, ne çıkacak?
Abi bak en sevdiğim şeylerden biri bu. İkincisi.
Hmm.
E, yerlerden. Haritalardan. Bir sürü böyle şey var. Adı nedir? Chest.
Ya ne güzel, bir öncekinde bana set çıkmıştı. Ne çıkmıştı biliyor musun?
Bana diamond.
Diamond, Diamond kafalık çıktı. Ee, demir gö göğüslük, demir pantolon, bir tane demir de şey çıktı.
Evet.
Ee, ayakkabı. Başka şey yok mu?
Oo. Çok güzel şeyler çıktı bana. Hemen şunu.
Fuck!
Ne oldu?
Adamlar iki vuruşta öldürüyor ya.
Abi sen ikide bir ölüyorsun.
Evet. Ben bu Skywars oynayamıyorum abi. Tamam sen oyna, ben giriyorum.
Tamam sen başka serverda ol. Ben başka.
Bu sefer yeneceğim ama. Abi ne kadar çok kötü oynuyorum ya.
Abi ben fena iyi oynuyorum ya. Skywars'ta o kadar fena demeyeyim ama. İyi oynuyorum.
Ben Skywars kaç defa oynuyorum, hiç oynamıyorum neredeyse. Hep biz Cenk'le Survival oynuyoruz.
Biliyorum, izledim videolarınızı oğlum. Aa, adam bana ok attı. Ay öleceğim. Ölmedim.
Yani arkadaşlar beni nasıl desem çok iyi bir Skywars oyuncusu zannetmeyin.
O adamı uf, kenardan vurdum, adam yere düşüyordu. Düşmedi. Aa, tam sırtımdan vurdu. Hadi lan.
Alıp hemen aşağı gideceğim.
Ben aşağı gidiyorum. Ben de maden. Benim olduğum yerde toplam üç tane şey var. Ee, chest var.
Chest.
Hı hı. İki tane, iki tane diamond'ım var.
Abi ya hep şuradan aşağı.
İki tane diamond var. E, iki tane derken iki tane diamond kılıcım var. Başka kapı.
Abi bak mesela ben chest'i açıyorum. iki diamond kılıç çıkıyor.
Evet.
Hemen alıyorum ikisini de. Çünkü mesela biri benim yerime geldiği zaman e, alıyor diamond'ı, daha güçlü oluyor.
Hı.
Savaştığımız zaman yenilme şansım da olabiliyor. Doğru değil mi?
Evet.
Alıyorum aşağı atıyorum. İki tane varsa.
Evet. Şimdi yukarı çık. Diğer chest'i alacağım ben. Ya buradan da demir pantolon çıktı. Var.
Abi hala ölmedim. Adamla
Demir diyorum. Şey. Diamond.
şu adama team işareti yapacağım ama
Başka bir şey. Şunu alalım.
lan adama lan öldürdü beni ya. Team işaret, evet, team işareti yapayım dedim.
Öldün mü sen?
Adam vurdu beni.
Ben şu an etrafı buzluyorum.
Sen neredesin?
Dedim ya başka şey, e, haritada.
Hı, tamam.
Burada kimse var mı? Orada kimse. Yok derken adamlar beni vuruyor. Ahmet yay nasıl yapılıyordu hatırlıyor musun? Dur.
Vallahi hatırlamıyorum diye.
Chest var burada. Şey.
İp falan kullanılıyordu ama
Hı hı. İp var bende, bekle. Şöyle yapıyor büyük ihtimalle.
ben de unuttum ya. Biliyorsan bana da söylesene.
Yaptım.
O güzel set çıkardım.
Nasıl yapılıyor biliyor musun?
Nasıl?
Ee, şimdi nasıl anlatayım ki? Dur ben sana videodan sonra söylerim ben sana.
Ya neyse ya. Son... Aynen. Videoda söylemenin şeyi kötü olur biraz.
Alacağımız bir şey yok. Burada adamlar vuruyor. Aşağı gidiyor.
Aa, beni de vurdular. Aha, aha öleceğim. Aa, öldüm. Ne yok ölmedim daha.
Abi son bir kalp.
Aşağı indi adam. Kapattı şerefsiz ya.
Abi benim de yayım yok.
İyi, tahtan var mı? Ahmet.
Ne?
Tahtan var mı tahtan?
Tahtam mı? Şey mi?
Evet.
Ee, meşe ağacı.
Evet evet.
Var.
Ondan e, ip var mı?
Var. Lan, aha adam beni aşağı atıyor. Ah aşağı attı adam.
Onunla yay yapabilirdim.
Abi altmış dört tane okum vardı. Adam tam dibime geldi, sen bana yay yapmayı söyledin.
Yalnız birisi buraya mı geliyor?
Ne?
Birisi benim yerime geliyor sanki. Öyle bir ses duydum.
Bak.
Baktım kimse yok.
Abi aşırı fena kasıyor ya.
Kim var la? Bak birisi var demiştim. Adamlar beni ben aşağıdayken vurdular. Buradaymış. Öldürdüm. Aa. Şimdi bir tane niye attım ben onları ya? Al onları. Kazma yapacağım ben. Sen girdin mi başka yere?
Abi ya ben şeyi kapattım onu.
Niye?
Fail oldu.
<laughs>
Birden Minecraft yanıt vermemeye başladı. Yani çok ufak bir şey oldu. Ben de mouse'u göremedim birden. Beyaz ekran çıktı birden. Yanlışlıkla kapatma tuşuna bastım ama şimdi hemen açılır.
Tamam. Neyse ben şunları kazıyım ben. Demirleri alıyorum.
Bence bundan sonraki videoda Hunger Games çekelim diyorum.
Hunger Games'e girebilirsek yaparız.
Evet.
Benim torunu. Öldürdü beni.
Tamam ben de şimdi oyuna giriyorum.
Birisi.
Beni bekle.
Tamam. Son bir kez daha oynayalım.
Aynen.
Batu bir dakika bekle.
Tamam çabuk. Ahmet'i bekliyoruz. İyi arkadaşlar şöyle yapacağız.
Ha, gel.
Ahmet'le oynadıktan sonra Yiğit diye bir arkadaşım var. E, onunla da birlikte oynayacağız bir iki üç round. E, ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Geldin mi sen Ahmet?
Girdim. Şimdi o şeye lob lobiye girdim. Şimdi login şifresini falan yazacağım. Yazdım.
Skywars'a gel direkt.
Geliyorum. Ok, yayımı çekeyim. Attım yayıma. Ve geldim. Ne? Skywars'un buraya. Sen neredesin?
Ben şu an buradayım hala.
Gördüm. Doktor İlgin bak arkandayım. Bak.
Geldim şu an. Hadi üç. Gel birlikte atlıyoruz. üç.
İki.
bir atla. Ortada ağaç var mı? Yok, ortası yanıyor.
Aynen.
Tamam.
Dur ben sana yine bakayım.
Zıpla.
Bekle ben seni arıyorum şimdi yine zor mu?
Karşımdasın sen.
Ne?
Karşımdasın, ben zıplıyorum.
Bekle bakayım. Zıpla bir tekrar.
Zıplıyorum şu an.
Ha tamam gördüm ama çok uza uzağız.
Şunu alalım. Neyse hepsini alalım.
Abi chest bulamadım ha burada. Kafalık ve ayaklık hariç full iron. Evet, diğer chest var. Kaç chest var ya?
Şunu
İki herhalde.
sadece kafalık eksik bende.
Bende de kafalıkla ayak.
Yani.
Abi bende yine yay yok. Hayvan gibi şey.
Bende var.
Kaç tane?
Bir tane yay var. Şey.
İyice bakalım ya.
Ok yirmi dört tane var. Adamlar beni yere düşürme. Hayır.
Düşmedin değil mi?
Düşmedim, düşmedim.
Beni çok korkut.
Lan.
Sen de.
Lag oldu. Aşağıdayken yukarı ışınlandım bir anda.
Abi şu adam da bana doğru geliyor ama bir aşağı atamadım ya. Lan adam beni aşağı atıyor. Lan düşme düşme düşme. Oh düşmedi.
Aha adam, adam beni aşağı düşürürken ben onu düşürdüm. Yumurta attım.
Kılıcı alalım. Golden Apple var mı sende?
Şu adama da team işareti. Ne?
Golden Apple'ın var mı?
Yok, hiç yok.
Benim on iki tane var. Chest açık kalmış. Kapağı açıktı. Yemek gerek yok şu an. Şunu alalım. İşte. Buradaki adam gitmiş midir acaba? Karşıda kimse var mı? Sen öldün mü?
Hayır.
Beni vuruyorlar şu an.
Ben birkaç adam, iki adamla team oldum.
Yemin et. Benim de yok ya.
Vallahi. Şimdi üçüncüyle de team oldum. Üç, üç adamla team oldum.
Bu video yalnız bayağı uzun oldu. on yedi dakika.
Bak iki adam
Evet.
e, birbiriyle team, ben de onlarla team oldum. Diğer tarafında da bir adam var, onunla da team oldum. Yani iki kişi başka kişilerle team. Ben de başka biriyle. Lan salak aşağı düştü.
Beni hiç kimse gördüm. Kendi kendine attı. Ha, şerefsiz beni vuruyormuş.
Hadi inşallah düşmem.
İki tane adamlar iki tane team olmuş.
Hayır, biri düşerse.
Ve beni vurmaya çalışıyorlar.
Evet, onlar işte benim team olduğum adamlar.
Vurmayın de la.
Türk değiller ki.
Kendi olduğum yere vuruyorum ya.
Öldün mü? Aa, ben aşağı at düştüm. Sen de neredesin?
Ben hala görüyorum.
Ben de öylesine bir şeye girdim. Ee, Yere haritaya girdim. Sen de yenersen veya ölürsen söyle, videoyu bitirelim.
Öldüm ben. Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet. Neredesin sen?
Ben şimdi bir server'a girdim. Şeye. Ama doldu.
<laughs> Tamam arkadaşlar, ben Yiğit'le oynamaya devam edeceğim. E, videoyu durdurayım. Yiğit'le devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, ama Yiğit'le e, iletişimde bir sorun çıktığı için Yiğit'le video çekemeyeceğiz. Bir dahaki bölümde Yiğit'le beraber video çekeceğiz. Bu bölümde Ahmet'le video çektik. E, bu bölümde sonuna gelelim arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bu serinin devamı için e, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.